Evet arkadaşlar, bugünkü videomuza hoş geldiniz. Robocraft serimize devam ediyoruz. Aslında devam etmiyoruz da. Uf, arkadaşlar sizde kasmış olabilir. Arkadaşlar videoyu durduracağım çünkü sizde altlar gözükmüyor olabilir. Hatta gözükmüyordur muhtemelen. Kırmızı, kırmızı çizgi altları göstermiyor. Her neyse, ben bunu biraz altlara indirmeye çalışayım. Yani görüntüde bir bozukluk olursa bu normaldir. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi daha büyük gösteriyor. Ya da hiç göstermiyor. Ben şuna bir bakayım. Yo, gösteriyor bu. Ay, yanlış yazdım. Vay arkadaşlar. Sizde kırmızı çizgi görünebiliyor. Arkadaşlar gördüğünüz gibi tier 6'yım. Yani çok zor geldim tier 6'ya. Aslında bazı kişiler için kolay. Çünkü ben oyunda böyle tier'ler falan öğrenmeden başladım. O için böyle yeni SMG'ler falan hiç bilmiyordum. Yani ben çok böyle counter oyunu oynamadığım içindir. Yani ben böyle yapı oyunlar falan oynuyorum. Arkadaşlar yeni bir oyun çıkmış. Minecraft'a çok benziyor. Yani onu indiriyorum şu an. Bir dahaki videom belki o olur. Arkadaşlar sanıyorsunuz ben karışık çekiyorum. Evet, ben karışık çekiyorum arkadaşlar. Ya benim neyi ne zaman çekeceğim belli olmuyor. Yani arkadaşlar ilk önce size bu plazmalar ne kadar para olduğunu göstereceğim, bu özelleri. Arkadaşlar bu özel thruster 15.700. Bu thrusterlar ise 3000, bunlar 7000, tekerlekler 12.000 ne yakın. Bunu 700 herhalde. O kadar da ben bilmiyorum. Arkadaşlar orada yeni yeni şeyler gelmiş. Yani oyuna şimdi başlayanlar çok şanslı başlayacak. Oyuna çok yeni yeni şeyler geldi. Helikopter kanatları, tier atlamayı kolaylaştıran eşyalar falan geldi. Şöyle bir bakalım isterseniz. Arkadaşlar helikopter kanatları geldi oyuna. Eskiden yoktu. Hatta kanatlar da mı yeni geldi? Yok lan, kanatlar eski model. Yeni SMG'ler geldi. SMG'lere bakalım şuradan. Arkadaşlar bir tane daha SMG geldi. Geldi de şimdi burada yok. Oyuna böyle E'ye bastık mı oyuna giriş falan yerinde gösteriyor. Koyu SMG. Plazmaya da benziyor, SMG'ye de. Çözemedim.
Arkadaşlar yani oyuna şimdi başlamanızı öneririm. Şimdi önce başlayanlara ben daha yeni, ne diyeyim yani, onlar şanssız başlamış. Gördüğünüz gibi oyuna yeni yeni şeyler gelmiş. Arkadaşlar eskiden garaj falan fazladan satın alamıyorduk. Burada açabiliyoruz. Tabii ben buraya gelmemişim daha. Boş verin o Furkan Karadağ. Yeni bir pilot koltuğu gelmiş. O ne koltuğu ben bilmiyorum. Herhalde Premium Mega Set Tier 1. Tier X1. Her neyse arkadaşlar videoyu durduruyorum. Kapı çaldı. Hemen geliyorum. Heh, gel. Nerede lan bu? Olmuş mu? Arkadaşlar geldim. Aynen kapıdaymış. Oyuna girelim. Arkadaşlar sesim şimdi daha fazla gelmiş olabilir. Böyle kalacak ya. Ne şey ben diyeyim ya şimdiden. Mikrofonu çok gelenlerin video mikrofonu kısmasını önereyim. Yani arkadaşlar şey ekranda F ile Q'nun altında bir tane şey kırmızı kırmızı şey var. O ne demek olduğunu bana atarsanız sevinirim. Harbi diyorum sevinirim yani. O ne demek çok merak ediyorum. O iyi midir lan? Yok lan. O ne ki? Yani mesajlarda atarsanız sevinirim. Arkadaşlar size görüntü fena kasmış olabilir. Yani meşhur atlayışı görmemiş olabilirsiniz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi arabanın hızı kendi vücuduna göre bile çok fazla. Gördüğünüz... Ooo, aslında korkmuyorum da. Arkadaşlar premium kodlarının yarısını videonun altında atmaya çalışacağım hatırlayabilirsem. Aslında arkadaşlar onları öğrenmenize gerek yok. Hep internette vardır. Fena kastığı için ben yere düştüm. Fena kasıyor çünkü. Lan vurmayın lan, vurmayın lan. Lan deli etmeyin adamı be. Tamam lan, tamam lan, anladık, tamam kaçacağız. Anladık, tamam kaçacağız. Artistliğe bak lan, artistliğe bak lan. Artistliğe bak lan. Artistliğe bak be. Allah Allah. Artistliğe bak lan.
Allah Allah. Arkadaşlar ben oyunda hiç hile yapmadım. Yani siz alınmayın. Ben oyunda hiç hile yapmadım. Yani ben bu beyaz blokları sileyim. Görüntüyü bozuyorlar. Arkadaşlar arabanızda böyle gelişmiş tırsanız arabanızda hiç beyaz blok kullanmanızı önermem. Çünkü beyaz blok tek en düşük SMG'de kırılıyor. Bilen vardır yani oyunu bilenler için diyorum. Tek SMG'de kırılıyor. En küçük SMG'de kırılıyor. Ya belki kırılmıyordur. Arkadaşlar mesajlara bakın. Severs 100 altta yazıyor. Leons Happy 23'ün yazdığına bakın. O bir premium kodudur. Enter kode ESC'deki enter kode'ye yazabilirsiniz. O neydi o? Arkadaşlar size garip bir ses geldiyse mesaj like atın. Baya garip bir ses geldi bana da. Yani küfür ettiğim kadar büyük bir ses geldi. Ses kısılmış olabilir, ona dikkat edin. Mikrofonu açabilirsiniz. Ben şu abinin yanından gideyim. Uf. Arkadaşlar 2 dakika sonra biliyorsun benim videoyu durdurmam şart oluyor. Bandicamı ben kaydolmadığım için. Biliyorsunuz ona da paralı kaydoluluyor. La bir git be. Video çekiyoruz lan burada. Oha. Bırak lan. Bırak lan bunu. Uf. Hareket. Uf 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 uf. Benim araç neden böyle sarsa sarsa gidiyor? Oha lan yukarıda mı lan o? Vay SMG bırakmadı diyeceğim. SMG diyorum, plazma bırak. Lan ben bu adamın yanına giderim lan.
Seni çok seviyorum. Özledim, ne yapayım? Sabah da düzgün görmedim işe giderken.
Arkadaşlar size garip bir ses gelmiş olabilir. Anne. <laughs> Öpüp öpüp duruyor.
Anne bebeğini özlemez mi? Küçük bebeğini.
Ay arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Garip bir şey oldu ama sonuna geldik. Görüşmek üzere. Kendi kendine kapanacak zaten her şekilde.